Ünlü oyuncu Berk Atan ile sosyal medya fenomeni Selin Yağcıoğlu, geçtiğimiz yaz aylarında aşk yaşamaya başlamıştı. Eylül ayında yaptıkları ortak açıklama ile ayrıldıklarını duyuran çift, ayrılığa dayanamamış ve yeniden bir araya gelmişti. Ancak çift hakkında yeni bir ayrılık iddiası ortaya atıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Berk Atan ile Selin Yağcıoğlu ikinci kez mi ayrıldı? Selin Yağcıoğlu'ndan iddialara jet yanıt. 2012'de Best Model birincisi olduktan sonra oyunculuğa adım atan Berk Atan ile sosyal medya fenomeni Selin Yağcıoğlu hakkındaki aşk söylentileri doğru çıkmıştı. Çift, sosyal medya hesabından yaptıkları paylaşımla birlikteliklerini ilan etmişti. Yaz sezonunu çeşmede geçiren çiftten atan, sevgilisine evlenme teklifi etmiş, evet, yanıtını veren Selin Yağcıoğlu da tek taşını parmağına takmıştı. Ancak çiftten ayrılık haberi geldi. Berk Atan ve Selin Yağcıoğlu, sosyal medya hesaplarından yaptıkları açıklama ile aşklarını noktaladıklarını duyurdu. İkilinin bu ayrılığı ise uzun sürmedi. Atan, geçtiğimiz Eylül ayında Yağcıoğlu ile aralarındaki buzları eritti. Çift, Atan'ın 30. yaş gününde bir araya geldi. Sevgilisine doğum günü partisi düzenleyen Yağcıoğlu, o anları da sosyal medya hesabından paylaştı. Atan ve Yağcıoğlu'nun ikinci kez ayrıldığı iddia edildi. İkilinin fotoğraflarını silmesi ve birbirini takip etmeyi bırakması da iddiaları güçlendirdi. Yağcıoğlu iddiaları reddederek, "Bir kez ani bir sinirle ayrıldık, onda da birkaç saat sonra barıştık." dedi.